Türkiye'nin lider mutfak markası Linea Dekor, yüksek ürün ve hizmet kalitesiyle her geçen gün yenilenerek büyümeye devam ediyor. Linea Dekor tasarımlarında modüler mutfağın olanaklarını genişletip kişiye özel ihtiyaçlara cevap verebilmeyi, mutfakta farklı çözümlerle müşteri beklentilerini karşılayabilmeyi öncelik alarak hazırladığı birbirinden şık tasarımlarını Türkiye'nin 67 noktasında, yurt dışında ise Amerika Birleşik Devletleri, Pakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan, Irak, Almanya, İngiltere başta olmak üzere 24 satış noktasında yer alan satış noktalarında sergiliyor. Linea Dekor'un birbirinden şık mutfaklarının sergilendiği İskenderun mağazası tam 20 yıllık bir geçmişe sahip. Baştan aşağı yenilenen mağazası ile müşterilerinin karşısına çıkan Linea Dekor, İskenderun Sual İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ali ve Süleyman Kurtoğlu yönetiminde sahil şeridinde hizmet vermeye başladı. Tüm siyasi partilerin milletvekili, belediye başkanı ve ilçe başkanları ile yöneticileri, iş dünyasının temsilcilerinin yoğun katılım gösterdiği Linea Dekor mağaza açılışına AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, CHP Hatay Milletvekilleri Mehmet Güzel Mansur ile Suzan Şahin, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, Arsuz Belediye Başkan Vekili Hamdan Demirkan, AK Parti İlçe Başkanı Abdülkerim Güven ile MHP İlçe Başkanı Turan Bozkurt, İTSO Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, MÜSİAD Hatay Şube Başkanı Ali Özyurt, Türk Kızılayı İskenderun Şube Başkanı Recep Sivri, Ticaret Borsası Genel Sekreteri Engin Mayısoğlu, Linea Dekor Genel Müdürü Zeynep Ecemiş, Linea Dekor Satış ve Pazarlama Yöneticileri ve daha çok sayıda aile dostu katıldı. AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel ile CHP Hatay Milletvekili Suzan Şahin, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, yatırım yapan Kurtoğlu ailesini yaptıkları konuşmalarda tebrik ettiler.
Allah yanımda da bir hanımefendi genel müdür var. Ne kadar güçlüyüm biliyor musunuz? Arkama bir bakın. Bir bakın, işletmecilerimiz de gelsin yanıma, bir görünsünler. Şimdi bu aralarda yeni açılan her işletme için biz çok büyük bir heyecan duyuyoruz. Bütün milletvekili arkadaşlarım ve belediye başkanım, ticaret odası başkanım sanıyorum adına konuşuyorum ya da Fatih abi birkaç kelime söyler diye düşünüyorum daha sonra. Çok büyük bir keyif alıyoruz çünkü ülkemiz gerçekten çok zor bir süreçten geçiyor. Ekonomik kriz var, pandeminin ciddi esnafa etkisi oldu. Bu dönemde yeni girişimcilerin öyle büyük sermayeli üstelik de yatırımlar yapması bizi heyecanlandırıyor ve sevindiriyor. Onlara bu cesaretinden dolayı bu arkadaşlarımı kutluyorum. Yeni yatırım yapacak arkadaşlarımıza da örnek olduklarını, olacaklarını düşünüyorum. Teşvik ediyor konumda oldukları için de teşekkür ediyorum. Ve Linea Dekor bundan önce de bu konsept aynı konumda çalışıyordu. Çok iyi bir esnaf tarafından yönetiliyor. İyi bir işletme, kurumsal bir işletmeydi ve çok güzel hizmetler verdi İskenderun'a. Bu gençlerin bir gençlik iksiri katacağını ve daha ileriye götüreceğine inancım tam. Çok iyi şeyler yapacaklar ama onlarla birlikte olursak yapacaklar. Birlikte daha iyi diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kardeşim, Belan Belediye Başkanım, çok saygıdeğer ilçe başkanımız, saygıdeğer ticaret odası başkanımız, çok değerli sivil toplum kuruluşlarının başkanları, değerli hanımefendiler, beyefendiler. Bugün 20 yıldır faaliyette olan Linea Dekor'u yenilenen sahipleri vesilesiyle bir kez daha açacağız. Züher Bey ve eşi gerçekten İskenderun'da bir marka yarattı. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Öyle güzel bir marka yaratmış ki gençler de buraya şu an sahip çıkıyor, yeni işletmecileri. Bu her açılış yeni bir heyecan benim için İskenderun Belediye Başkanı olarak. Bu İskenderun ekonomimizin güçlendiğini ve ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bu açacağımız iş yerinin önce yeni sahiplerine, sonra burada çalışan emekçi kardeşlerime ve buradan hizmet alan müşterilerine önce hayırlı olmasını diliyorum. Ve nice nice iş yerlerini tekrar açmak dileğiyle diyorum. Ve ben de sözü Hatay Milletvekilimiz Abdülkadir Özel Bey'e bırakıyor. Ondan sonra Bismillah deyip hep beraber açacağız inşallah.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Her iki hatibimizin de ifade ettiği duygulara katıldığımı beyan ediyor. Açılışımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ve sözü son olarak Sayın Genel Müdürümüze takdim ediyorum. Buyursunlar.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de 20 yılı aşkın değerli İskenderun halkımıza hizmet veren çok büyük başarıyla bizi burada temsil eden Stil Dekorasyon Celil Hanım, Züher Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ve Süleyman Bey bayrağı devraldı. Markamızı çok iyi bir şekilde temsil edeceğine ve çok değer verdiğimiz müşteri memnuniyetini çok yüksek seviyelerde tutacağına eminim. Başarılar diliyorum. Herkes için hayırlı olmasını diliyorum.
Linea Dekor mutfakları, ahşap sektörünün deneyimli firması Dekor Ahşap Ürünleri Sanayi AŞ tarafından üretiliyor. 1991 yılında faaliyete başlayan Dekor Ahşap, üretim kalitesine verdiği önem doğrultusunda teknolojiye ve insana yönelik yatırımlarını sürekli artırarak modüler mutfak sektörünün gelişiminde öncü rol oynuyor.
Samandıra'da kurulan fabrika belirlenen hedefler doğrultusunda 2006 yılı itibariyle taşınarak Gebze'de son derece modern bir üretim tesisine dönüştürülmüş ve yıllık üretim kapasitesi 25 bin adete ulaştı. Linea Dekor mutfakları bugün Gebze'de 30 bin metrekare alana sahip üretim tesislerinde en son teknolojilerle ve modern bir anlayışla üretiliyor. Linea Dekor marka mutfak mobilyaları hem seçkin inşaat projelerinde tercih edilerek hem de Türkiye'nin her bölgesinde ve çok sayıda noktada hizmet veren yetkili satıcıları aracılığıyla kullanıcısının beğenisine sunulmaktadır.
Ya Allah bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Geriye açılalım arkadaşlar, geniş alalım. Lütfen geriye açılalım, geniş alalım. Gökhan Bey, geriye gelelim. Arkadaşlar, bir çıkın. Tamam. Geriye arkadaşlar.
Güzel.